Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok beklediğim ve bayağı beklediğim o ayıcık güncellemesi geldi arkadaşlar. Bu arada Pembe de video çektiğini söyledi bana. İlk önce bakın böyle doktor kostümleri geldi. Şöyle göstereyim. Böyle kıyafetler geldi arkadaşlar. Ben bunların hepsini aldım. Ama diğerlerine bakmadım. Sadece kız ve kıyafetine falan baktım. Çünkü çok sabırsızlıydım ve video çekmeyi unuttum. Şimdi yeni duruşlar böyle. Bunları da almıştım en son. Böyle yapıyor arkadaşlar. Hasta duruşları var. Sonra bir tane böyle arkadaşlar bunun arkasından kar çıkıyor. Neden olduğunu bilmiyorum. Böyle bir var. Pembe neredeymiş? Bir gideyim yanına da. Kıyafet arkadaşlar o da benim gibi buraya bakıyor. Evet. Yeni şeyler gelmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir sürü şeyler gelmiş. Arkadaşlar bu arada sesimin kusuruna bakmayın. Biraz hastayım. 10. seviyem. Arkadaşlar herhalde bu admin biraz şey yapıyor arkadaşlar. Bu arada yeni şeyler gelmiş. Admin oyunu bozuyor arkadaşlar. Oyunda 0. seviye oluyorsunuz sayesinizde. Böyle bunları çok seviyorum ama 3 tane kıyafete verilmez bence. Çok yani 200 elmas falan falan. Evet arkadaşlar market böyle. Yeni eve bakalım. Yeni eve gördüğüm an gitmek istedim ama size bekledim. Gidiyorum. Oo, şöyle bakalım. Ay çok güzelmiş ev. Ay inanamıyorum. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada İngilizce görmek istiyorsanız Chair Bear ismi bu güncellemenin. Sevimli ayıcık herhalde. Ben çok bilmiyorum. Aa kutu. 3 elmas. <laughs> Evet. Şimdi biraz. Ay çok güzel bu gök kuşakları tavan ya. Tavan çok güzel olmuş arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 0 yaşında olmaya bakmayın. Yaş diyorum. Seviyede olmaya bakmayın. Biz on yaş diyoruz ya bu arada arkadaşlar. Buna bakmayın siz. Şu an ben 19 seviyedeyim. Kafanız karışmış olabilir. Balkona gidemiyoruz. Balkon nasıl ki? Arkadaşlar kreatörlerin videosunu izleyebilirsiniz. Ben çok detaylı gösteremiyorum. Şu an para harcayamıyorum.
Hı. Yok istemiyorum abi. Ha, elim çoğu şeye girebilir arkadaşlar. Free Kitty diye bir tane oyun var. Onda herhalde yangın falan söndürüyoruz. Bakalım. Aa, hastane. Arkadaşlar hastane. Hastane, hastane, hastane. Spoiler'daki hastane burası. Ay ben ambulansı da aldım evet ama yani hastane çok çok mutluyum şu anlık. Hastane nasıl? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Oyundan atacak mı? Oyundan atarsa kusura bakmayın, biraz internetim kötü. Sıcak gibime geliyor. Atıyor mu? Sıcak gibime geliyor ama. Üf. İnşallah atmaz. Hadi. Heh, atmadı. Abi bu ne? Admin ilk defa böyle bir şey düzenlemiş. İlk defa oyunda hastane yoktu ve hastane geliyor. Gelmiş. Çok mutluyum arkadaşlar. Çok. Çok oyuncunun, çoğu oyuncunun beklediği şey işte arkadaşlar. Pembe bu arada yeniden giydi. Ve gitti herhalde. Ay arkadaşlar şaka mı? Kiralamak için 1000 TL istiyor. Oyun olarak. Ay çok güzel yani anlamıyorum. Arkadaşlar beni arkadaş eklemek istiyorsanız bu arada kodum 937, ismim ESOŞYT. Sos ama arkadaşlar Esos değil, ESOŞYT. <laughs> Biraz değişik oldum ben de biliyorum. Ve üstteki arkadaşlarım dolmak üzere sizin için boşaltabilirim biraz. Ay kutu buldum bu arada. <coughs> Hastayım biraz, kusura bakmayın da. <coughs> Sesime çok az bir tane efekt ekledim. O yüzden sesim yine aynı geliyor olabilir. Neyse gidelim biraz daha bakalım. Burası kesinlikle favorim olabilir. Arkadaşlar burası şaka mı? Şaka mı? Çok güzel. Çok ama çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel arkadaşlar. Ben bayıldım. Miko Miko. Şimdi artık çıkalım mı ya? Üf, şuna elim değip duruyor ya. Üf, neyse. Oyundan mı atıyor? İnşallah atmaz. Atıyor gibime geliyor. At arkadaşlar. Hemen geliyorum ben. Oyunu düzeltip geleceğim. Arkadaşlar geldim. Geri girelim. İnterneti biraz kontrol ettim. İnşallah yine atmaz. <coughs> Bugün içinden atmayacak diyor. Evet, ben atmadı. Yine merhaba arkadaşlar. <laughs> Ay bu ne alaka? 6 TL mi? İlk defa ucuz. Admin her şey pahalı getirdiği için bir zahmet. Şuna bu arada göstermemiştim. 100 elmasmış. Hastanede kalmıştık en son da. Hastaneyi daha doğrusu yapmıştık. Yine mi gitsek hastaneye? Bu arada araba böyle arkadaşlar. Şuna basınca ne oluyor hiç bilmiyorum. Basarım. Birazdan basayım. Birisini bindirmeye çalışsam ben ya. Şu arkaya binebiliyor mu? Aa bak kapısı açılıyor arkadaşlar. Şu kapı işaretine bakınca kapı işaretine basınca kapısı açılıyor. Biraz ağzım kaydı. Türkçeyi unuttum arkadaşlar. <coughs> Çok kötü öksürüyorum ya. Kusura bakmayın. Aa burada şey nerede? Aa oraya taşımışlar. Aa. Üf, elim de duruyor. Dönüyor şuna da. Evet, aha çok güzel olmuş arkadaşlar. Burada daha mantıklı olmuş. Yeni balıklar geldi mi acaba? Çok merak ediyorum. Bir de spoiler'da yeni şeyler geldi. Daha fazla şey yazıyordu. Maya bir şey gelmiş. Sürpriz kutu var mı diye bakacağım da. Belki vardır diye bakarken yokmuş. Aa, Rakun'un şeyi buraya gelmiş. Arkadaşlar bir de ben burada bir tane gizli yer olduğunu, yani bence gizli yer var. Belki, bence var.
<laughs> Kaç oldu? 41 oldu. Şimdi hepsini şey yapabiliriz. Ay inşallah kızın yüzü çıkar. Çok mutlu olurum. Oha istediğim çıktı. Şaka mı bu? Neyse. Sen bu yüzüm olmasa hep o yüzü kullanırdım. Yani ilk başladığımda o yüzü almayı çok istiyordum. İlk başladığım zamanlarda daha doğrusu. 2022-2023 arası herhalde. Neyse. Arkadaşlar ben 2021'de oyuna başladım. İlk önce bunu söyleyeyim de. O yüzden çoğu şey var mıdır ben de çok bilmiyorum. Ama 2024'te de satın almalara başladım. <laughs> Çok değişik değil mi? Aa, tavşik. Tavşik. Ay sürpriz kutu. Çok mutluyum. <laughs> Çok sürpriz kutuyu buldum bugün. Videoyu da siz ona satmayın. Ben bayağı bir buldum. 3 tane herhalde. Çok bayağı. Polis arabası gelecek mi? Arkadaşlar bu arada ben bu sabah çekiyorum. O yüzden biraz çok uykuluyum hatta. İlk uyanıp videoyu çekmeye başladım. Hastane çok güzel olmuş ama o kadar da iyi değil yani. Video kaç dakika bilmiyorum ya. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.